Belki şunu söyleyerek başlayabiliriz. Malumun ilanı oldu. Silo'nun, Talha Silo'nun ifadeleri. Siz de bahsettiniz. Biz 2016'nın başında SETA olarak önemli bir rapor yayınladık. Ciddi saha çalışmasını da içinde barındıran bir rapordu ve Silo'nun söylediklerini o zaman çoğunlukla ortaya koymuştuk. SDG nasıl bir Suriye Demokratik Güçlerinin paravan yapı olarak Amerika tarafından inşa edildiğini, temel amacın PKK ile PYD ilişkisini belki görmezden gelmesini sağlamak ve bu yapıya, destekledikleri yapıya, sahada destekledikleri yapıya bir meşruiyet kazandırabilmekti. Silo da birinci elden yapının sözcüsü olarak aslında bu yapının nasıl bir paravan yapılanma, bir makyaj unsuru olduğunu, Amerika'nın Brett McGurk liderliğinde, yine CENTCOM komutanları liderliğinde PKK'lılarla görüşerek bir medya kampanyası için bu yapıyı kullandıklarını ifade etti. Komuta kontrol açısından karar alma mekanizmalarında SDG'nin liderlerinin hiçbir şekilde söz sahibi olmadığını, hatta PYD ve YPG liderlerinin dahi önemli olmadığını, temelde örgütün PKK liderleri Kandil tarafından yönetildiğini ortaya koydu. Biz de raporda o dönemde KCK bünyesinde bir Suriye yapılanması oluşturulduğunu, onun başında da işte Bahoz Erdal'ın, Sofi Nurettin'in olduğunu, yine Cilo'nun olduğunu ortaya koymuştuk.
Biz o grafiği de yansıtalım.
Silo da onu doğrudan evet.
O grafik üzerinden konuşalım.
Olur. Silo da bunu ortaya koymuştu net olarak.
Aslında tam olarak Brett McGurk'e işaret ediyor sürekli olarak.
Evet. Hı hı. Tabii, tabii.
Hatta şöyle bir ifade de var. Münbiç'te YPG ile ilgili olarak kasıtlı bir yanlış yönlendirmenin yapıldığını söylüyor McGurk tarafından, Brett McGurk tarafından Türkiye'ye böyle bir yanlış yönlendirme yapıldığını da söylüyor.
Hı hı.
Şimdi bu ne derece mümkün? Bu yönlendirmenin ne gibi sonuçlarını görüyoruz?
Evet. Aslında süreç şöyle başladı. İlk başta PYD ile PKK arasında bir ilişki yokmuş gibi Amerika lansman etmeye çalıştı. Ama Türkiye tüm delilleriyle PYD'nin aslında PKK'nın bir alt örgütlenmesi olduğunu, Suriye kolu olduğunu ortaya koyunca taktik değiştirdiler ve Suriye Demokratik Güçlerini 2015 Ekim'inde ortaya koydular, lanse ettiler. Artık Amerika'nın desteğini PYD'ye değil bu örgüte vereceğini, içerisinde Arapların da Türkmenlerin de olduğunu iddia etmeye başladılar. Mesela Menbiç operasyonunda bunu gördük. Türkiye'nin önemli çekinceleri vardı. Türkiye bir şekilde Menbiç'in bir Arap kenti olan çoğunlukla kentin PKK tarafından ele geçirilmesine kesinlikle karşıydı. Amerika'ya bu anlamda uyarılar yapıyordu. Ama Amerika Türkiye'yi ikna edebilmek için şöyle bir dizayn yaptı. Meclis askeri Menbiç'te bir askeri meclis oluşturdular.
Hı hı.
Bunların da Menbiç'in yerel unsurlarından, Araplardan oluştuğunu iddia ettiler. Kamuoyuna da bu şekilde yansıtıldı. Ama şimdi Silo'nun itiraflarıyla görüyoruz ki aslında o da tamamen sahte paravan bir meclis. Gerçekte PKK buraya Amerikan desteğiyle burayı ele geçirirken bir makyaj unsuru olarak bu Menbiç askeri meclisin kullanıldığını gördük. Zaten Menbiç'te ardından da bölgedeki Arapların ve Türkmenlerin önemli bir kısmı tehcir edildi ve PKK'lılar Bu bölgeyi tamamen kontrol ettiler. Ardından Amerika, hatırlarsınız, Menbiç'ten PKK unsurlarının çekileceğine yönelik Türkiye'ye vaatlerde bulunmuştu. Fırat Kalkanı Harekatı döneminde Türkiye Cerablus'a girdiğinde ikinci hedef olarak Menbiç'i almayı düşünüyordu. Oraya doğru ilerledi. O dönemde Amerikan Özel Kuvvetleri de bölgede konuşlanarak Türkiye'nin Menbiç'e ilerlemesini engelledi ve Türkiye'ye taahhütte bulundular. Biz baskı yaparak buradaki tüm PKK unsurlarını temizleyeceğiz. Ama bugüne kadar ne yazık ki Amerika birçok başka unsurda olduğu gibi sözünü tutmadı ve Menbiç şu anda hala PKK'nın kontrol altında.